Merhabalar, Hızlı Coğrafya'ya hoş geldiniz. Bu dersimizde doğanın üç unsuru konusu ile karşınızdayım. Doğanın üç unsurundan biri olan topraklar ile dersimize başlayalım. Öncelikle fiziksel ve kimyasal çözülmeyi hatırlayalım. Fiziksel çözülmenin yaşanması için bir konumda sıcaklık farkı fazla olmalıdır. Gece soğuk, gündüz sıcak olan yerler gibi. Çöller aklınıza geldiyse bu kavramı iyi biliyorsunuz demektir. Nemin az olduğu bu bölgelerde, çöl ve karasal çöllerde ufalanıp parçalanan kayaçları görebiliriz. Fiziksel çözülme tundra ve kutuplarda da vardır. Sıcaklık farkı yok. Nasıl oluyor bu? Diye soranlara cevap verelim. O soğuk bölgelerde kayaçların arasına su giriyor ve su donunca kayaçları çatlatıyor. Bu da fiziksel bir olaydır. Kimyasal çözülme için su gereklidir. Suyun fazla olduğu konumlarda kayaçların erimesiyle gerçekleşir. Bunları biliyordunuz. Peki ya biyolojik çözülmeyi hiç duymuş muydunuz? Bitki örtüsünün çok olduğu bölgelerde bitkilerin kökleri veya kalıntıları kayaçları parçalar. Bu resim de buna iyi bir örnektir. Kimyasal çözülme bu konumlarda var. Buralarda da fiziksel çözülme etkili. Ülkemizde de iç kesimlerde fiziksel, kıyılarda kimyasal çözülme etkilidir. Toprakların oluşumunda etkili olan faktörlere bakalım. İklim. Toprak oluşumunda en etkili faktörler sıcaklık ve yağıştır. Bu faktörler toprak oluşumunu kolaylaştırır. Fakat fazla yıkanan toprağın verimi azalır. Toprak yıkandığı için mineraller de gider. Yükselti, eğim ve bakı sıcaklığı ve yağışı etkiler. Yağışın etkilenmesi toprak oluşumunu da etkiler. Ana kaya kalkerli ise toprak kireçli, granitli ise kumlu olur. Canlılar. Evet, canlılar. Topraktaki mikroorganizmalar kayaçları parçalayarak toprakların oluşumunda yardımcı olur. Zaman çok önemli. Biliyor musunuz? bir santim yükseklikteki toprağın oluşumu için yüz yıl geçmesi gerekiyor. Gelin şimdi toprak horizonlarını inceleyelim. Horizon ne demek? Toprağı meydana getiren katmanlardır. A horizonu koyu renkli olur. Çünkü en verimli katmandır. Humus gibi organik maddeler burada birikir. Bu arada humus bitki kalıntılarının çürümesiyle meydana gelir. Verimlidir, unutmayın. B horizonu birikim katmanıdır. Kahverengidir rengi. C horizonu ise ana kayanın ayrışmasıyla oluşur. D horizonu ana kayadır. Bu horizonlar farklı konumlarda farklı iklimlere göre farklılık gösterebilir. Şimdi gelin toprakların sınıflandırılmasına bakalım. Karşınızda zonal topraklar, yani yerli topraklar, belirli iklim bölgelerine özel topraklardır. Laterit topraklar ekvatoral bölgelerde yer alır. Buralar yağışlı olduğundan bu topraklar yıkanır. Bundan dolayı bu topraklar verimsiz topraklardır.
Kahverengi orman toprağı orta kuşakta yer alır. Geniş yapraklı ormanlarla kaplı. Nemli bölgelerde görünür. Bu toprak verimlidir. Çünkü humus bakımından zengindir. Terra rossa yani kırmızı topraklar. Akdeniz bölgelerinde bulunurlar. Akdeniz ikliminin veya diğer iklimlerin konumlarını bilmiyorsanız dünyadaki iklim tipleri dersimizi izleyin. Terra rossa topraklar kireçli topraklardır. Tarımsal verim azdır. Fakat sulama ve gübreleme ile verim artar. Podzol topraklar iğne yapraklı ormanların olduğu büyük ve nemli iklimlerde görünür. Humus bakımından fakirdir. Yani toprak verimsizdir. Tundra toprakları kutup daireleri çevresinde görülür. Tundra iklimi vardır. Kutup altı iklim de diyebilirsiniz. Bahar zamanı her yer bataklıktır. Toprak verimsizdir. Sadece kuzey yarımkürede görülür, unutmayın. Çernezyom kara topraktır. Çok verimlidir. Yazları yağış alan karasal iklim bölgelerinde bulunurlar. Çöl toprakları çöl ikliminde görülür. Bu bölgelerde yağış çok az olduğundan topraklar tuzlu ve kireçlidir. Verimsizdir. Step toprakları orta kuşakta karasal bölgelerde olur. Verimi azdır. Tahıl tarımında kullanılır. Zonal topraklar bitti. Şimdi intrazonal topraklara bakalım. Bu topraklar ana materyal ve yer şekillerine göre oluşurlar. Toprağın her katmanı gelişmemiştir. Genelde A, C ve D horizonlarına sahiplerdir. Bu topraklardan ilki halomorfik topraklardır. Kurak ve yarı kurak arazilerde bulunur. Buharlaşan sudan sonra karbonat ve tuz yüzeyde kalır. Tarıma elverişli değildir. Türkiye'de Tuz Gölü ve çevresinde görülür. Hidromorfik topraklar sazlık, bataklık olan yerlerde görülür. Verimsiz topraklardır. Kalsimorfik topraklar kireçli topraklardır. Koyu renklidir. Organik madde bakımından zengindir. Bir diğer toprak çeşidimiz azonal topraklardır. Dış kuvvetlerden aşındırılan malzemelerin birikmesiyle oluşur. Taşınmış toprak oldukları için horizonları yoktur. Bulunduğu iklimin özelliklerini taşımazlar. Çünkü farklı yerlerden taşınarak geliyorlar. Verimli topraklardır, unutmayın. Alüvyon topraklar, akarsuların taşıdığı topraklardır. Eğimin az olduğu yerlerde birikirler. Çok verimli topraklardır. Tarım yapılabilir. Morenler, buzların taşıdığı topraklardır. Kutuplara yakın konumlarda görülür. Lösler. Adından anlaşılacağı üzere lös, rüzgar. Rüzgarın taşıdığı topraklardır bunlar. Sulamayla verimli hale getirilir. Kolüvyal toprak, dağlardan kopan parçalardır. Dağ eteklerinde birikirler. Regosoller, volkanlardan çıkan küçük malzemeli topraktır. Verimlidir. Topraklar konusu çok önemli konudur. Ö S Y M çok sever. Bu derste öğrendiğiniz toprakları çok iyi bilin. Dersi bitirmeden önce sizlere bir öneri vermek istiyorum.
Televizyon ya da YouTube'un başına oturun, doğadan belgeseller izleyin. Bitki örtülerine göre, yaşayan biyomlara göre, iklime göre ve en önemlisi toprak özelliklerine göre inceleme yapın. Bu sayede aklınızda coğrafi bir zincir oluşacak. Coğrafya soruları karşınıza çıktığında doğru ilişkileri kurabileceksiniz. Bu dersimizin sonuna geldik. Hızlı Coğrafya çok hızlı geldiyse aklınıza takılanları yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olun ve dersleri kaçırmayın. Görüşmek üzere.